Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Benim adım Abdülkadir Ocak. Yanımda da Recep'in yeğeni Birgül Akkurt var. Şimdi gençler, abilerim, ablalarım, biliyorsunuz ki bizler sokakta kalan insanları topluma kazandırmaya yönelik belgeseller, projeler, çalışmalar yapıyoruz. Ve bunları kimsenin gözünü boyamak için, yok maddi destek için, yok işte kendimizi büyütelim, güçlendirelim, insanların üstünde böyle himaye edinelim, sömürelim diye yapmıyoruz. Bizler insanlar ailelerine kavuşsun, sokaktan kurtulsun, sosyal toplumun birer parçası olsun diye mücadele ediyoruz. Ve biliyorsunuz ki bu kapsamda bir kanal açtık. Kanalımızın adı Kadir'in Gözü. Neden Kadir'in Gözü? Kadir sokaklarda envai çeşitli atmosferlere dahil olup Türkiye Cumhuriyeti'nin iç yapısını bütün sistemlerine kadar bilen bir insan. Bizler sokakların aslında düzeltilebilecek potansiyelde olduğunu söylediğimiz zaman bizlere insanlar kızıyorlardı. Ya da işte sen onları sömürüyorsun diyorlardı. Arkadaşlar, bizler her türlü konumda yaptığımız başarıları insanlara kanıtladık. Projelerimiz, videolarımız, filmlerimiz var. Çalışmalarımız da var. Nice aileleri de güldürdük. Çoğu insanı da sokaktan kurtardık. Bu süre kapsamda biliyorsunuz ki bizlerin maddi desteğe ihtiyacı oluyordu. Çünkü bizler vakıf, dernek ve herhangi bir kurum kuruluş değildik. Ben ve kameraman Muhammed Özbek kardeşim, Ufuk abi, Faik abi, biz kendi adımızda bir şeyler yapıyorduk. Sonra ben cezaevine girip çıktıktan sonra bu kanalı kurdum. Ve kanalı kurduktan sonra daha real başarılar elde ettiğimi gördüm. Sizlere yansıttığımı gördüm ve sizlerde farkındalık ve bilinç oluşturmak için bir başarı elde ettiğimi gördüm. Arkadaşlar, katıl butonumuz 3 aşamadan oluşuyor. Katıl butonumuzun maksimum ve minimum sınırları var. Bu kapsamda bize her türlü konumda destek çıkan herkesten Allah razı olsun. Katıl butonumuz daha çok maddi desteğe ihtiyacı olan ailelere, sokakta kalan insanlara elbise, çorba, ayakkabı veyahut da onları memleketlerine, ailesini kucağına götürebilecek düzeyde bizlere yardımda bulunabilecek statüde insanların desteğidir. Ve desteklerinizi YouTube üzerinden, videolardan, ver gülüm bana. Bütün videolardan delilli, kanıtlı, ispatlı yaptığımız çalışmaları da Allah'a şükür kimsenin gözüne sokarak gösteriş adı altında yapmadan yapıyoruz. Bu konuyla alakalı size yan tarafımız Suriye, sağ tarafımız Türkiye, tam hudut sınırından söylüyorum ki şerefim, namusum üzerine yemin ediyorum, çok büyük bir zamanda sokağın felsefesini değiştireceğim ve bu dünyadan giderken gözüm arkada gitmeyecek. Yaşadığım sürece de sokağın çocuklarını hayata döndüreceğim ve onlara birer hayat nasip etmeye çalışacağım. Tabii ki onları hayatı var fakat sokakta kala kala körleşmişler. Kameraman Muhammed Özbek kardeşime teşekkür ediyorum. Katıl butonumuzun aktif olduğunu ona duyurduğumda sevindi garibim. Sizleri seviyorum. Katıl butonumuza aktif bir şekilde abone olursanız aylık desteklemiş olursunuz. Sokağın çocukları aşktır, bir umuttur yaşamak ama savaşarak. İyi ki varsınız. Esen kalın. Öpeyim. Aferin kız.